Merhaba arkadaşlar. Şimdi ilk kalkış noktasından kalkarken tak dedik, el freni dedik. Tak bir dedik, birinci vites taktık. Sol, çat dedik, sol sinyal verdik. Aynı kontrolden sonra gidiyoruz. Evet. Sınav yerimiz camiden başlarsa önce tur yapıyoruz. Şu an turdayız. Burada kırk kilometre hız limitine uyalım. Vitesimizi her zaman bir iki üç yapalım. Onlar demeden. Yaya geçişlerine, geçişlerine uyalım. Şeritlere uyalım. Yaya geçişlerine, okul geçişlerine, kavşaklara yaklaşırken hızımızı azaltıyoruz. Işıkların rengine göre hareket ediyoruz. Işık yeşil yansa dahi hızımızı azaltıyoruz. Yeşilde ne diyor basmıyoruz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi. Burası bir kavşak. Yaya geçişleri de var. Zaten hızımızı hemen gazdan çıktım, azalttık. Sola baktık. Sağa bakıyoruz. Evet. Devam ediyoruz görmüş olduğunuz gibi. Tabii şu anda yol boş. Ancak önünüzde araç olabilir. Önünüzdeki araçla takip mesafesini lütfen koruyun. Nasıl koruyoruz? Gaz pedalıyla, olmadı hafiften fren yaparaktan çok yaklaşmayın. Evet. Yine Opet levhasını gördünüz. Opet orta noktamız. Evet. Yine azamimiz kırk kilometre diyor. Levha kırk geçmiyoruz. Evet. Okul geçidi levhası. Buradan yere de geçebilir. Evet. Hızımız düşürdüğü için vites küçülttük ve ışığımız zaten kırmızı yandı. Uzaktan yeşil yanarsa bu ışık kırmızı yanar. Kırmızı yanarsa siz yaklaşırlar yeşil yanar. Bilginiz olsun. Evet. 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 Bu şekilde eğitim sürücüleri de önünüze kırabilir. Normalde geçe, geçmemesi lazım. Şerit çizgiler düz çizgi. Geçenler var mı? Var. Herkes bencil olmuş çünkü. Eğitim seviyesi sıfır insanlarda. Kavşaklara yaklaşırken hız azaltılır diyor, şerit değiştirmez diyor ama vatandaş önümüze kırıyor. Evet. Yol eğimli. Burada freni çekse bir araç gider. Burada Adana şekline göre şeride giriyorsunuz. Evet. Bu şekilde. Evet. Sağımıza baktık. Yeşil yansa dahi. Evet. Tamam. Aferin. Evet. Opet'i gördünüz. Opet sağımızda kaldı. Gidiyoruz şu anda. Evet. Her zaman trafikte ilerlerken göz bebekleriniz radar gibi yol tarasın. Hareket halindeki her türlü nesne gözünüzden kaçmasın lütfen. Çünkü onlar sizi sıkıntıya düşürebilir. Bu canlı olabilir, cansız olabilir. Bak orada bir motosiklet var. Hemen onu hissedin. Bir yanınıza çıkabilir. Evet. Zaten hızımızı azalttık. Biz yayalar yol veriyoruz. O, o da bir araç. Geçmemesi lazım. Eğitimsiz sürücü. Görmüş olduğunuz gibi. O da bir eğitimsiz sürücü. Evet. Görmüş olduğunuz gibi. Şu BİM'i levhasını gördünüz burada da. BİM'i geçtikten sonra şu iki tane bina var. O binanın tam ortasına geldiğimiz zaman zaten yol şöyle hafiften eğim yapıyor. Görmüş olduğunuz gibi.
Otobüs durağı, çöp tenekesi geçtik. Yolu gördünüz, şuradaki yolu. Tam burada sol sinyal veriyorsunuz. Sol ayna kontrolü ve sol şeride geçiyoruz. Evet, gayet güzel. Evet, ayağımızı gazdan çekiyoruz. Heh, vitesimizi düşürüyoruz. Lütfen viteslerle arkadaş olun. Vitesleri küçültün, hızınızı azaltın. Bu size bir şey kaybettirmez, kazandırır. Evet. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi durduk. Aferin. Kırmızı ışık yanıyor. Bu ışıkların süresi kısa. İlla bu ışığa bakmak zorunda değilsiniz. Şu karşıdaki ışıkta yeşil yandığı zaman kalkabilirsiniz ki bu durumda şu sola bakın. Bize yeşil yansa dahi şuradan soldan geçen araçlar olabiliyor. Oldu mu gençler? Bak geçiyorlar, görmüş olduğunuz gibi. Bak bize yeşil yandı, bak bunlar geçiyor kırmızıda. Çünkü millette eğitim eğitim yok. Işığın rengine bile bakan yok yani. Herkes bir an önce geçeyim nereye gideceklerse ondan sonra kazalar meydana geliyor. Uğraş dur. Uğraşan kim? Kurala uyanlar uğraşıyor. Kurala uymayanlar yüzünden kaza meydana geliyor. Kurala uy uy uyanlar uğraşıp duruyor. Evet. Görmüş olduğunuz gibi. Döndük güzelce. Aferin. Sinyallerimizi verdik. Sinyalimizi asla dahi veriyoruz, sol sinyalimizi dönüş bitene kadar. Döndük gidiyoruz şimdi. Hala turdayız. Evet. Araçta dört kişi olacaksınız ki aracın ağırlığı var. Bundan dolayı gaz pedalını biraz basın. Hı, yapsın kalkışlarda. İlk kalkışlarda debriyajdan bir tanenizi lap diye çekmeyin. Debriyajlardan her zaman vites değiştirmelerde bile hani elinize bir kıymık batar da onu çekersiniz acımasın diye. Debriyajını çeken öyle. Tereyağından kıl çeker gibi derler ya, o, o şekilde çekiyoruz ki hem aracınızın zıplaması önlenmiş olur hem de rahat bir kalkış meydana gelir. Bak Opet solumuzda kaldı. Evet. Bu yol boyu azamımız elli kilometre ama kırkla gidebilirsiniz. Çünkü elliyi geçmek yok. Evet, otomobiller için. Biz burada eğitim verirken otomobiller için elli yazıyor ama burada iş kamyonları geçiyor bazen. İş kamyonu, tehlikeli madde taşıyan araçlar falan yetmiş seksenden gidiyorlar buralarda, bu yollarda. Tehlikeli madde taşıyan araçlar için yerleşim yeri içi azamımız otuz kilometre mesela. Ama bu yollarda çok basan tehlikeli madde taşıyan araç gördüm ben. Evet. Görmüş olduğunuz gibi önümüzdeki araç durdu. Önümüzdeki araçla duruşumuz öndeki aracın tekerleğini görecek şekilde olacak. Evet. Yarım debriyaj yine. Yarım debriyaj. Evet, aferin. Bu yarım debriyaj olayını hiç unutmayın. Ayağınız kalsın. Fren çektim, gaz verin. Çep debriyajdan kalkmayın araba gidene kadar. Bu şekilde aferin. Solumuza baktık. Evet. Sağımıza bakıyoruz. Neden? Her an yolumuza birisi girebilir. Çünkü eğitim seviyesi çok düşük sürücülerde. Evet. Aferin. Devam ediyoruz şimdi. Evet.
Görmüş olduğunuz gibi gençler. Okul bölgesi levhası, çizgiler, aynalar, göz bebekleriniz, her şey kontrolümüz altında. Evet. Aferin. Öğrencimiz sınava hazır. Maş maşallah var. Hatasız kullandı şimdiye kadar. Nazar değmesin diyelim artık. Evet. Kavşağa yaklaştık yine. Kontrollü kavşak, sadece ışık yok. Trafik görevlisi yok. Levhalar var. Şurada bak bir yaya var. Oradan geliyor. Yol ortasından geliyor hem de. Ne yerde yürüdüğü belli değil. Görmüyor musunuz? Eğitim yok. Eğitim. Evet. Eğitim şart. Evet. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Cami'den kalktığımız zaman tur yaptık ya, parkura gidiyorduk. Parkur ben size anlattım. Parkur dönüşü tekrar ilk durduğumuz yere duracaktık. Şimdi ben bunu video için çektiğim için şu A yüz birin önünde durduracağım aracı. Evet. Diyelim ki buradan kalktığınızı düşünün. A yüz birden kalktığınızı düşünün. Parkur yaptınız. Tur bitirdiniz. Sağ sinyal, ayna kontrolü ve sağ sinyalle burada durdunuz. Sinyalinizi kapatmıyorsunuz. Evet. Önce boşalıyorsunuz. Vitesi boşaldık. El freni çekiyorsunuz. Kontağı kapatıyorsunuz gençler. Evet, inerken dün burada bir kaza oldu. Sürücü adayı kapıyı bir açtı, motosiklette vurdu. Hep ben derslerde söylemiştim. İnerken sağ elinizde kapatıyorsunuz. Neden? Bak, hem araçları görüyorsunuz hem de yoldan geçen araçları görmüş oluyorsunuz. İnsanları görebilirsiniz. Evet, bu şekilde iniyoruz. Sağ elimizle iniyoruz ve size hayırlı olsun diyorlar. Sürücü belgesini kazanmış oluyorsunuz. Evet. Görüşmek dileğiyle.